Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta sıfırdan başlayanlar için sıfırdan nasıl Minecraft oynanır onu öğretiyorum arkadaşlar. Böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz bin abone. Hepinizi çok fazla seviyorum. O zaman yavaştan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bulunduğumuz bölgede şuradaki hemen şuradaki ağaçlar arkadaşlar gidiyoruz arkadaşlar hemen. Bu arada suda boğulmamız için E, yemek barımızın üstünde baloncuklar çıkıyor. O baloncuklar sıfıra indiğinde hemen ben sizlere göstereyim. Hazırdan böyle her şeyi öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Önüme gelen direkt her şeyi öğretmeye çalışıyorum. Part part çekeceğim bu videoyu. Bir dakika. Buradaki yaratık da sadece suda yaşayabilen boğulmuş. Arkadaşlar evet gördünüz. Titriyor evet. Birer birer kalbimiz gidiyor arkadaşlar. Biz karaya çıktığımızda bu boğulmuş. Yani e, ne diyeyim? E, zombinin sudaki hali bize sadece sudayken vurabiliyor. Burada odunumuz var. Şöyle mesela kırıyoruz arkadaşlar. Buradaki odunu kırdığınızda şurada e, envanteri açtığınızda bir odun dört tane meşe kalası, yani e, normal olarak tahta ediyor. Dört tane tahta ise şurada görmüş olduğunuz gibi crafting table yapabiliyoruz. Yani çalışma masası arkadaşlar. Ayrıca iki tane odunla da e, iki tane tahta ile dört tane sopa yapabiliyoruz. Bir tane tahta ile e, düğme yapabiliyoruz tahtadan. E, iki tane tahtayla da basamak yapabiliyoruz arkadaşlar. Ama ben genellikle hemen crafting table yapardım. Şöyle mesela crafting table'ımızı buraya koyuyoruz. Sonra direkt ben bu ağacı kazıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda da var bazı odunlar. Onları da es geçmezsek harika olur. Ta en sonuna kadar odunlar bitene kadar alalım arkadaşlar ve bitti. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yeşiller ise yaprak, ama yaprağı elimizle kazamıyoruz. Elimizle kırdığımızda gelmiyor. Sadece makasla kırabiliriz. Makas da arkadaşlar iki demirle yapılan bir şey. Neyse ben şuradan hemen bir arkadaşlar ilk önce meşe kalaslarımızı yaptık. Sonra crafting table'dan bakın crafting table'dan buradan değil crafting table'dan basarak buradan hemen sopa yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz ilk önce tahta kılıç. Bakın tahta kılıç böyle yapılıyor. So, e, sağda görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hemen göstereyim. Balta böyle yapılıyor. Balta odun kazmanızı, kazmanızı, tahta kılıç ise zombileri, yaratıkları öldürmenize e, yardım ediyor. Güncelleme geldi. E, tahta kazma taşları kırmanıza yardımcı oluyor.
Tahta kürek e, topraklar, toprak, kum gibi eşyaları hızlı kırmamıza yardımcı oluyor. Ve tahta çapa ise tarım gibi yerlerde toprağı tarım arazisine çeviriyor. Burada görmüş olduğunuz meşe levhaya bir şeyler yazabiliyoruz. Herhangi bir sınırı yok. Meşe levhaya burada yapılışını görüyorsunuz. Burada meşe teknemiz var. Denizin üstünde rahatça gitmemize yardımcı oluyor. E, diğerlerini de göstermiştim zaten. Burada meşe merdivenleri var. Daha hızlı yukarı veya aşağı inmemize yardımcı oluyor. Meşe çiti ise e, normalde insanların atlayabileceği bir blok yüksekliğinde değil, böyle bir buçuk gibi, bir buçuk blok gibi. Meşe çitinin üstüne sadece halı koyarsanız eğer meşe çitinin üstünden geçebiliyorsunuz. Onun dışında geçemiyorsunuz. Ne hayvanlar ne de insanlar. Burada da meşe çit kapısı var. E, attım bir farm yaptık hayvanlar için. E, etrafını meşe çitle, giriş ve çıkışı da meşe çit kapısıyla yapıyoruz arkadaşlar. Ben oyuna girince bu tahta malzemeleri, kazma dışındaki tahta malzemeleri yapmam. Çünkü hemen taş e, taşa geçmek isterim. Normalde insanlar bir maden bulup şuradaki taşları hemen kazabiliyor. Ama eğer yakınızda öyle bir taş imkanı yoksa eğer şöyle zemine doğru kazıp da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bilgilendirmiş olayım. Şöyle mesela. Bakın taşa ulaştık bile arkadaşlar. Şöyle mesela kendimize bir merdiven yapalım yavaş. Arkadaşlar burada maksimum insanlar maksimum bir bloktan zıplayabilir. İki bloktan zıplayamazlar. Şöyle göstereyim. Sadece bir bloktan. Böyle mesela. İnsanlar sadece e, oynadığınız karakter sadece bir bloktan zıplayabilir. Bakın işte yeni tarif kilidi açıldı. Yine burada da görmüş olduğunuz gibi taşlarımızı tahta kazma ile kazıyoruz. Bakın bu görmüş olduğunuz işi bazı madenler değişik kazmalarla kazılıyor. Mesela burada görmüş olduğunuz mavi maden lapis. Arkadaşlar burada burada videoyu bölüyorum. Hemen şunu anlatmam lazım. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, kısa bir örnekle karşınızdayım. Şu görmüş olduğunuz, Allah pardon bir dakika. Ee, şu görmüş olduğunuz iki blok, bir dakika arkadaşlar hemen yerlerine yerleştiriyorum. Kusura bakmayın. Şu görmüş olduğunuz iki tane blok elimdeki tahta kazma ve taş kazma ile, hatta elimde görmüş olduğunuz tahta, taş, demir, altın ve elmas kazma ile kırılabilir arkadaşlar. Bu bloğun adı kömür bloğu. Bu bloğun adı ise bakır bloğudur. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz iki blok ise bu gör aslında bir dakika bu görmüş olduğunuz blok ise sadece demir, ve elmas kazma ile kırılabilir arkadaşlar. Bu blok ise demir ve yine elmas kazma ile, hatta altın kazma ile de kırılabilir. Arkadaşlar bu blok ise taş kazma, demir kazma, altın kazma ve elmas kazma ile kırılır. Kesinlikle ama kesinlikle tahta kazma ile kırılamaz. Arkadaşlar bu madenleri yanlış taht, yanlış bir kazmayla kırarsanız eğer kırdığınız o maden bloğu elinize gelmeyecek. Arkadaşlar bu madenin adı redstone, yani kırmızı taş madeni. Bu ise lapis. E, mavi büyüleri basmanıza, e, bir eşyaya büyü basmanıza, o eşyayı kuvvetlendirmenize yarayan maden. Bu ise e, bazı manyetik e, güçleri, bazı manyetik e, olayları, kırmızı, kırmızı taşla bazı şeyleri yapabilirsiniz. Attım ışık açabilirsiniz. Herhangi bir ayarlar yapabilirsiniz yani. Demir bloğu ise kendimize demirden set yapabiliriz. Arkadaşlar bakın, çö- set yapamayacağımız, e, hatta e, direktman bu elimdeki kazmaları yapamayacağımız şunlar: çömür, redstone, lapis ve zümrüt arkadaşlar. Onun dışında elmas bloğu, altın bloğu, demir bloğu ve bakır bloğu ile bunun gibi taş kazmalar, kılıçlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Altın bloğu ise altın kazma ile değil, demir kazma ve elmas kazma ile kırılabilir. Zümrüt ise e, demir ve elmasla kırılabilir. Elmas kazma ise demir ve elmas kazma ile kırılabilir arkadaşlar. O zaman videomuza tekrardan geçebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuza tekrardan geçtik. Görmüş olduğunuz gibi burada lapise denk geldik. Fakat anlattığım gibi tahta kazma ile lapis kıramayız. Bu yüzden bu lapisi maalesef ki ne yazık ki burada bekletmek zorunda kalıyoruz. Hemen arkadaşlar burada istediğiniz kadar taş kazabilirsiniz ki görmüş olduğunuz gibi bu tahta kazmanın bir barı, yani canı var. Bunun e, canı bittiğinde kazmanız kırılıyor. Aynı küreği gerçek hayatta ne kadar fazla toprak kazarsa küreğin sapının kırılması gibi bir şey olarak da düşünebilirsiniz. Arkadaşlar tahta malzemeler yapıldığı gibi taş malzemeler de yapılabilir. Fakat e, taş ve tahta malzemelerden ne yazık ki e, herhangi bir set çekilemez. Burada yine görmüş olduğunuz gibi kırık taş duvarı var. Merdivenler. E, meşe kapısı arkadaşlar çoğu kişi yapamıyor. Onu da anlatayım. Meşe kapısı arkadaşlar böyle yapılıyor. altı tane e, tahtayı böyle yerleştiriyorsunuz. Basamakta kırık taş basamağı ile tahta basamak da aynı. Burada meşe tuzak kapısı var. Bu da böyle yapılıyor arkadaşlar. İki tane. Burada ise yemeklerimizi, madenlerimizi pişirmek için yaptığımız ocak. Çoğu kişi fırında diyor ama genellikle ocak adı kullanılıyor. Bu E, yemeklerimizi veya madenlerimizi ısıtırken odun, tahta, e, kömür gibi eşyaları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Hatta çubuğu, herhangi bir tahta eşyaları ısıtırken kullanabiliyoruz. Hatta arkadaşlar önceden tahta malzemeler yaptıysanız eğer ve kömürünüz yoksa yemeği pişirmek için yaptığınız tahta malzemeleri kullanabilirsiniz. Bu da bir inek arkadaşlar. Öldürdüğünüzde içinden biftek ve deri çıkıyor. Deri set, deri çıktığında da deri setler yapabilirsiniz arkadaşlar. Fakat setlere göre hepsinin ayrı bir koruma özelliği var. Ben buradan hemen tahta kazmayı kullanmayacağımdan dolayı şu an envanter düzeni yapmak istiyorum. Yani kullanacağım ilk başta olacak öncüleri yapmak istiyorum. Şurada sopamız bitti. Hemen yapalım arkadaşlar sopayı. Bir tane taş kılıç, bir tane taş balta, bir tane taş kazma, bir tane taş kürek. E, bu ikisi isteğe bağlı. Taş kürek ve taş çapa e, hepinizin isteğine bağlı ama bana göre sorarsanız eğer e, şu üçü taş kılıç, taş balta ve taş kazma kesinlikle yapılabilir arkadaşlar. Çünkü oyunda gerçekten işimizi çok kolaylaştıran malzemelerden birkaçıdır arkadaşlar. Şöyle mesela şimdi bakın dediğim gibi değişik odunlar, odun türleri de var. <clears throat> Sesimi düzenleyeyim de birazcık uzun zamandır konuşuyorum. Neyse. E, görmüş olduğunuz gibi ileride bir tane köy var. Ben o köye gittiğimde hemen size geri döneyim arkadaşlar. Arkadaşlar köye yaklaşırken şöyle bir bilgi de vereyim. Sağ e, altta ve sol altta görmüş olduğunuz envanterimizin üstündeki, burada bazı bloklar var neyse, e, envanterimizin üstündeki sağda yemek barı olan tavuk budu gibi bir şey bulunduran bizim açlık barımız. O bar sıfıra indiğinde zehirlenerek açlıktan e, canımız gidiyor arkadaşlar. Bir dakika köyü hemen bir anlatmayayım da ben şöyle mesela. E, ve açlık barımız sıfırlandığında canımız azsa eğer canımızı açlık barımız doldurabiliyor arkadaşlar. Aynı gerçek zamanda enerjimizi doldurduğumuz gibi. Arkadaşlar burada saman balyası var. Saman balyasını normal olarak samana, samana çeviriyorsunuz. Samanı da üç tane samanı, bakın bir tane saman balyası dokuz tane saman ediyor. Saman e, dokuz, üç tane saman ise bir tane ekmek ediyor. Ve ekmek Minecraft'ta bilindik en çok e, açlık barı dolduran e, yemeklerden bir tanesi. Burada demir golemimiz var arkadaşlar. Demir golemin içinden bir tane gül ve birkaç tane demir çıkacak. Golem, demir golem sizi öldürebilir. Özellikle yani ne kadar güçlü bir setiniz olursa olsun sizi öldürebilir. Çünkü çok güçlü vuruyor. Demir golem buradaki köy halkını koruyor. Bakın mesela örnek olarak bir tane köylü göstereyim. Görmüş olduğunuz köylü.
Arkadaşlar şurada da demir golemi öldürmek isterseniz eğer vuruyorsunuz böyle. Sonra geliyorsunuz istediğiniz gibi. Şuradan bir, iki, üç. İsterseniz güvenmediyseniz dört blok çıkabiliyorsunuz. Ama ben üç blok çıkıldığında da evet maksimum üç blok çıkarsanız eğer demir goleme vurabilirsiniz. Çünkü demir golem üç blok ve üstüne vuramaz. Fakat iki blok ve bir blok üstüne vurabilir arkadaşlar. Havadayken yere düşmeden önce vurursanız eğer kritik atmış olursunuz. Yani normal hasardan daha fazlasını vermiş olursunuz arkadaşlar. İşte burada görmüş olduğunuz gibi demir golem bize üç tane demir külçesi, iki tane de gül vermiş oldu arkadaşlar. Burada da zombiler var. Zombiler genellikle köylüler ve biz insanları öldürmeye çalışır. Biz bu zombileri öldürdüğümüzde genellikle içlerinden nadir olarak X P'ler, e, nadir olarak demirler falan çıkar. Köy evlerinde ara sıra bulabildiğiniz sandıklar var. Bu sandıklarda köylülerin, e, barınma yerleri bulunuyor. Bunları rahatlıkla alabilirsiniz. Köylüler size hiçbir şey yapmaz. Golem de size hiçbir şey yapmaz. Bir köylüyü böyle görürseniz eğer yatmak için şöyle mesela kaldırabilirsiniz. Yatakların farklı çeşitleri var. Koyun yününe göre değişiyor. Yatağa tıkladığımızda uyuyoruz arkadaşlar. Böyle bir yer sistem. Gece boyunca uyunuyor diyor. Ve arkadaşlar evet gece boyunca uyundu. Yeniden doğma noktasında ayarlıyoruz. Yeniden doğma noktası arkadaşlar öldüğümüzde Allah öldüğümüzde geri bu yatakta doğacağımızı söylüyor. Bir, bu arada bir zombi eğer köylüyü öldürürse, e, eğer o köylü, e, köy, zombi köylü oluyor. Burada da bir creeper'ımız var. Böyle patlıyor. Ne yazık ki bir tane köylü vefat etti arkadaşlar, öldü. Ne yazık ki. Burada da gözcü kuleleri var. Bu kulelerin içinde genellikle sandık bulunmaz. Hatta hiç bulunmaz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi simya standı var. Herhangi bir büyüleri yapmak için işinize yarayabilir. Buradan da tabi köyü göz kulak olabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir bilgi de vereyim. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz su, suya atlarsanız eğer hasarınız azalır arkadaşlar. Ee, basit olaraktan yani su sizin hasar yemenizi engeller arkadaşlar. Suya atladığınızda da işte böyle hayatta kalabilirsiniz. Değişik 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 türde evler var. Bunların, bu evlerde genellikle sandık çıkmıyor, yatak çıkıyor. Fakat bu evlerde genellikle deri setler çıkacağını düşünüyorum. Ve böyle de taşlar çıkıyor. Evet, deri set, ekmekler falan çıkıyor. Deri cekette arkadaşlar sekiz tane deriyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu an bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok fazla seviyorum. Köyü tanıttı arkadaşlar, bakın. Atıyorum normal bir tane toprak buldunuz. Hatta bakın şuradan bir tane tohum alayım. Ne tohumuymuş bu? Pancar tohumu. Taş çapa ile toprağın üstüne tıklıyorsunuz.
Ve pancar tohumunu buraya ektiğinizde suyla beraber bu pancar tohumu gün geçtikçe büyüyebiliyor. Ve bazı çıkan sebzeleri de bunun içine atıp, neydi onun adı ya tam hatırlayamadım. Bunun içine atıp kemik tozu elde edebiliyorsunuz. Kemik tozu da etrafı yeşillendiriyor, çimlendiriyor. Bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok fazla seviyorum. Görüşmek üzere. Bin abone olmaya çalışıyoruz. Hepinizi çok fazla seviyorum. O zaman Minecraft Kuzey'den ve Minecraft için sıfırdan başlayanlar için görüşmek üzere. Part iki gelecek. Merak etmeyin. Bay bay.